Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Akrep Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize Akrep Burcu ile ilgili neler söyleyecek, hangi tiyoları verecek? <clears throat> Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine tek tek bakacağız. sekiz kartla bakıyorum. İlk dört kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer dört kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk dört kartımızın bizi seçmesine izin verelim. Her zamanki gibi. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Akrep Burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım derken ilk kartımız kılıç dokuzlusu. Maalesef üzüleceğimiz, e, huzursuz olacağımız ve mutluluğumuzun biraz e, örtüleceği bir haberler alacağız, duyumlar alacağız. Özellikle aşk hayatımızla ilgili istediğim, istemediğimiz haberleri alabiliriz arkadaşlar. Bu yüzden kartın gösterdiği, kılıçların gösterdiği kart çok önemli. Ama sadece şunu söylüyorum size, hemen moralinizi bozmayın. Sonraki kartlar çok önemli. Özellikle şöyle düşünün, e, yorganımızın üstünde gül, gül resmi var. Bir gülü tuttuğunuzda ilk olarak eliniz yanacaktır, hatta kanayacaktır, acıyacaktır. Ama sonrasında elinizde çok güzel bir gül olacak. Belki alacağınız mutsuz, olumsuz haberler sizi daha olumlu yöne çekecektir arkadaşlar. Hemen pes etmek, üzülmek, yas bağlamak, karalar tutmak yok. Ki korkularımız var. Bu korkularımızın dan kaynaklı belki huzursuz, mutsuz olacağız ama korkularımızla yüzleşmemiz gerekiyor ki enerjik ve hızlı olmamız lazım. Ay kartı ilk olarak bize bunu söylüyor. Sonrasında arkadaşlar korkularımız var. Bu korkularımızın ne kadar gereksiz olduğunu bilsek de korkmaya devam ediyoruz ki korkmamamız lazım. Sorunun kaynağına inip çözmemiz gerekiyor. Bunun için sevdiğiniz insanlardan yardım isteyebilirsiniz ki bu olumlu karşılanacaktır ve olumlu sonuçlara e, imza atacaklar arkadaşlar. Beraber atacaksınız daha doğrusu. Bu yüzden Korkularımızla yüzleşmemiz gerekiyor. Aşk hayatınızdaki korkularınızın en büyük nedeni kafanızdaki soru işaretlerinin cevaplan-, cevaplanmaması. Ama siz böyle karalar bağlarsanız hiçbir zaman cevap bulamayacaksınız. Bu yüzden bir an önce enerjik ve hızlı olmamız gerekiyor. Yani yattığımız yerden kalkmamız gerekiyor. Ee, soruların cevaplarının peşine koşmamız gerekiyor. Yüzleşmemiz gerekiyor ki daha hızlı bir şekilde olayları toparlayalım. İş hayatınızdaki korkularınızın en büyük nedeni önünüzü görememek. Önünüzü, önünüzü görmek istiyorsanız adım atmanız lazım arkadaşlar. Elinizde el feneri olduğunu düşünün. El feneri sadece ileriyi aydınlatır ya, ama sizin elinizde e, gaz lambası var arkadaşlar. Sadece olduğunuz yeri aydınlatıyor. Siz gittikçe önünüz açılacak ve önünüzü görebileceksiniz. Bu yüzden her konuda, aşk hayatımızda, iş hayatımızda, sağlıkta, e, aklınızdaki kişide, ex partnerde ne olursa olsun korkularınızla yüzleşmeniz şart. Bu yüzden adım atmamız şart. Ki yepyeni bir sayfa açacağız arkadaşlar. Kendimize korkularımızın hepsi geride kalacak. Ee, burada yapmamız gereken en önemli şey, ilk olarak şunu söyleyeyim zaten, yaratıcılığımız ön plana çıkacağı bir dönem olacak ve iki kartımızda sevdiğimiz insanlardan göreceğimiz destek sayesinde başarıya ulaşacağımızı söylüyor. Bu yüzden yardım istemekten özellikle sevdiğiniz insanlardan sakın ola ki çekinmeyin. Ama ne olursa olsun e, e, değnek prensi bize açık ve net söylüyor. Öfke kontrolü. Akrep burcu arkadaşlarım, eğer öfkenize yenilirseniz tekrar tekrar kaybetmeye mahkum olacaksınız. Bu yüzden e, daha yapıcı, öfkesini kontrol eden e, bir e, tavır sergilemeniz gerekiyor. Durumlara bu şekilde yaklaşmanız gerekiyor. Yepyeni bir sayfa açacağız hayatımızda. Bu açacağımız sayfada da gördüğünüz gibi üstümüzde kertenkeleler var. Yani dost görünen, bize yapışan, bizi e, geriye çekmeye çalışan, olumsuz etkileyen insanları hep geride bırakıyoruz. Bizi bu duruma, yani bu hale gel- gelmemizi sağlayacak, sağlayacak insanlar geride kalacak. Özellikle aşk hayatımızda yepyeni bir sayfa açacağız. Bu yüzden korkmanıza hiç gerek yok. Ben daha önceki ilişkilerimde sorun yaşadım, bu yeni ilişkimde de sorun yaşar mıyım gibi düşünceleri kafanızdan atın. Öfkenize yenilmeyin, yıkıcı olmayın, yapıcı adımlar sergileyin ve kazanan siz olun. Partneriniz yoksa da yeni bir partner adayıyla tanışacaksınız. Bu kişiyle ilk de bir tartışma olacak aranızda ama sonrası tatlıya bağlanacak, hiç merak etmeyin. Gelelim bir sonraki değnek şövalyesi. Arkadaşlar gerçekten e, üstümüzde kertenkeleleri görüyorsunuz. E, dost görünen düşmanlar var. Düşmanlarımızı kendi safımızda arayalım, karşı safta değil. Buna çok dikkat etmenizi öneririm. Değnek şövalyesi bize diyor ki hızlı olmamız lazım. Özellikle üç piramit, üç piramit hayatımızdaki ilk üç noktayı, önemli üç noktayı belirlememiz lazım. Ee, önemli üç hedefimizi belirlememiz lazım. Önemli yapmamız gereken üç e, noktayı bir an önce harekete geçmemiz gerekiyor ki bazı fırsatları kaçırmak istemiyorsanız gördüğünüz gibi değneğiniz <clears throat> elinizde, atınızı şaha kaldırmış gidiyorsunuz arkadaşlar. Yepyeni bir sayfa, yeni başlangıçlar sizin olacak. Bu yüzden hızlı e, hareket etmeniz gerekiyor. Bir de düşmanlarınızı kendi safınızda arayın. Aynı zamanda ev almak, ev satmak, taşınmak, e, uzakta bir yere gitmek, uzaktaki birinin yanınıza gelmesi gibi durumların da olacağını söylüyor Değnek Şövalyesi. Aynı zamanda özellikle aşk hayatınızda ve iş hayatınızda e, hareket ederken detaylara boğulmamanız gerekiyor. E, bu adımı atarsam böyle mi olur, böyle mi olursa böyle mi olur gibi e, çoğunu düşünen kahraman olamaz e, lafını bir yerden duymuşsunuzdur. Sizin de böyle. Kararınızı veriyorsunuz ve harekete geçiyorsunuz. Diğerlerinde ne korkunuzu, e, ne alacağınız olumsuz haberler, bunlarla e, def ediyorsunuz hayatınızdan, aklınızdan. Neyse harekete ge- geçirmek istediğiniz olay, bunun için adımlarınızı atıyorsunuz ve ötesini berisini düşünmeden gerçekleştiriyorsunuz. Bunu sakın unutmayın. Ayrılmak mı istiyorsunuz? Ayrılın. Barışmak mı istiyorsunuz? Hemen gidin konuşun. Sevdiğinize e, platonik düşündüğünüz kişi mi var? Gidin konuşun. Aman böyle olur böyle olur diye kendinizi yıpratmayın arkadaşlar. Evet Akrep Burcu arkadaşlarım, sizin için dört tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini yazacağım. Tarotçu geldi hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partner geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından sizlere söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Gelelim bir sonraki kartımıza. Değnek Kraliçesi. Hep mücadelelerden gidiyoruz ama saraylı kartlar olduğu için mücadelelerimizi zirvede çıkartmak için, kazanmak için tek bir adımımız kaldı diyebilirim artık. Yeni bir sayfa, hızlı harekete geçme ve tek bir adım mücadelelerimizi kazanmak için. Ki korkularımızdan da, umutsuz haberlerden de böylelikle kurtulacağız. Alacağımız haberler manevi gücümüzü etkilemiş olabilir. Bu yüzden birazcık manevi gücümüzü de toparlamamız lazım. Aynı zamanda eleştiriye ve beğenilmemeye de açık değilsiniz. Bu yüzden enerjinizi böyle yas tutmak yerine hayatınızdaki zevk alacağınız olaylara verme zamanının geldiğini söylüyor. İmkansız görünen her şeyi başaracak güce ve potansiyele sahipsiniz. Yeter ki kendinize güvenin arkadaşlar. Ee, aynı zamanda kendinizdeki özelliklerini başkalarını etkilemek için değil, hayatınıza yön vermek için kullanmanız şart.
Küçük ama etkili düşmanlarımız var. Gene üç piramitimiz burada ve bir tarafımızda da uçurum var. Bu düşmanlarımız hemen yanımızda, dibimizde ne yaptığımızı, ne neler yapacağımızı biliyorlar. Çünkü biz söylüyoruz ya da bazılarına söylüyoruz, onlar taşıyor. Bu yüzden bunlara çok dikkat etmeliyiz. Eğer düşüp takılırsak maazallah uçurumdan aşağı gidebiliriz. Ama dediğim gibi tek bir adımımız kaldı. Mücadelelerimizi e, ayçiçekle birleştirdiğimizde, yani mücadelelerimizin karşılığını fazlasıyla alacağız arkadaşlar. Hiç merak etmeyelim. Ama düşmanlara dikkat. Gelelim bir sonraki kartımıza. Tılsım Kralı. Tılsım Kralı'yla Kupa Kralı'nın yeri ayrıdır arkadaşlar. Ee, çünkü biri maddi anlamda, biri manevi anlamda zirvede olacağınızı söylüyor ki size de Tılsım Kralı çıkmış. Gördüğünüz gibi bir bahçesin, bahçenin içindesiniz. Bütün bahçedeki üzüm salkımlarını üstünüze giymişsiniz arkadaşlar. Bu da bir elinizde zaten e, asanız, diğer elinizde tılsımınız, arkada da şatonuz. Korkmayın. Özellikle para konusunda korkmayın. Bütün girişimleriniz karşılığını bulacaktır. Beklediğiniz ya da beklemediğiniz para varsa ayağınıza kadar gelecektir. Hiç ama hiç merak etmeyin. Tılsım Kralı açık ve net. Şunu bir söylüyor bize zaten. Parayla ilgili sorunlarınızın hepsi bitecek. Borcunuz mu var? Ödeyeceksiniz. Ee, beklediğiniz bir para mı var? Gelecek. Ee, maddi gelirinizin artmasından mı korkuyorsunuz? Hiç korkmayın, artacak. Parayla ilgili tüm sorunlarınızı çözeceksiniz arkadaşlar. Bu yüzden Tılsım Kralı manevi gücümüze yüklenmemizi, manevi gücümüzü yükseltmemizi söylüyor bize. Kırgın olduğumuz insanlarla barışalım, üzdüğümüz insanlardan gidip özür dileyelim. Yani bize manevi olarak güçlü hissettirecek ne varsa bunu yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunu da söyleyebilirim. Siz, partneriniz, partneriniz siz. Aldığınız kötü haberler sizi korkutmasın. İstekleriniz gerçekleşecek. Hiç ama hiç merak etmeyin. Aranız tekrar düzelecek. Değnek Kraliçesi ile Tılsım Kralı yan yana geliyor. Dediğim gibi siz ya da partneriniz, partneriniz ya da siz. Hangisiyseniz e, özür dileyin. İkinizin de aranızda yaşadığınız olaylar yüzünden manevi göç, göçük arasındasınız. Bu yüzden arkadaşlar korkmayın. Bir, bir, ne kadar üzülseniz de birbirinize adım atma zamanı geldi. Dediğim gibi detaylara boğulmuyorsunuz. Gerekirse biz gidip affedelim, özür dileyelim, tekrar nasıl olur diye düşünelim, çözümler arayalım karşı tarafla ilgili. Yoksa düşmanlarımızın istediği olacak arkadaşlar. Bunu da sakın unutmayın. Özellikle kadın Akrep Burcu arkadaşlarıma sesleniyorum buradan. Partneriniz yoksa da yakında partneriniz hayatınıza girecektir. Bu da maddi durumu iyi bir insan olacak. Ama bu insanla ilk de bir tartışma içinde olacaksınız. Bunu da söyleyeyim size. Ama dediğim gibi korkmayın. Korkularınızın üzerine gidin. Gelelim bir sonraki kartımıza.
Bu olmadı işte. Şeytan kartı. Arkadaşlar zincirlerimizden kurtulmamız gerekiyor. Ee, şöyle söyleyeyim, partnerinizi aldatıyorsanız, yasak aşk durumunuz varsa çok dikkat etmeniz gerekiyor. Ee, her an yakalanabilirsiniz ya da <clears throat> partneriniz sizi aldatıyor olabilir. Bu yüzden çok iyi gözlemlemeniz gerekiyor. Bunu da söylüyor şeytan kartı bize. Gördüğünüz gibi şeytanın ayağına bağlanmış iki tane arkadaşımız var ama bu arkadaşlar böyle körü körüne bağlanmış zincirlerle, yani sıkı sıkıya bağlanmış durmuyorlar arkadaşlar. İsterlerse bu durumdan çabucak kurtulabilirler. Bu yüzden <clears throat> e, manevi içinizde yapacağınız bir sohbet, kendi kendinize gerçekleştireceğiniz bir sohbet, e, tamamen size, kendinize tabii dürüst olmanız şartıyla bu zincirlerden nasıl kurtulacağınızı söyleyecektir. Parayla ilgili yasa dışı, yasal olmayan işleriniz varsa <clears throat> lütfen e, bırakın derim. Ama yeni bir iş teklifi geliyorsa hayatınıza hemen balıklama atlıyorsunuz. Şu anki işimden memnun değilim, zoraki gidiyorum, yeni işimde de aynı şeyler olacak, aynı şeyleri tekrar tekrar yaşamak istemiyorum düşüncesini kafanızdan atıyorsunuz arkadaşlar. Ama şunu da söyleyeyim, eğer aldatma ya da aldatılma gibi bir durum yoksa da ilişkiniz sürekli sil baş geri dönüyorsa da o ilişkiyi bitirmeniz, yeni yeni sayfa açmanız gerekiyor. Bunu kendiniz olarak düşünmeyin arkadaşlar. Dedim ya size, aşk hayatınızda öfkenize yenilmemeniz, yeni bir sayfa açmanız gerekiyor. Bu yüzden eskiyi unutun. Özellikle eski partneriniz sizi aldatmışsa e, ve tekrar barışmak istiyorsa sakın ola ki barışmayın. Tekrar sil başa geri dönersiniz. Bunu da söyleyeyim size. Tabii partnerinize de öfkelenmeyin. E, siz saygınlığınızı koruyun. E, bu da zaten ona verilecek en büyük cevaptır. Size bir soru soracağım. Bunu yorum kısmına yazarsanız çok sevinirim ki şeytan kartı çıktığında soruyorum genelde. Partnerinizi aldattınız mı ya da aldatıldınız mı? Hangisi ise e, yorum kısmına yazarsanız bakalım neler çıkacak. Gelelim bir sonraki kartımıza. Güneş geliyormuş. Kılıçası arkadaşlar, mantığımızın ön planda, duygularımızın ikinci planda olması gereken kartımız. Size hani en başından beri dedim ya, yıkıcı değil yapıcı olmanız gerekiyor. Kılıçası da bize aynen bunu söylüyor arkadaşlar. Ee, olay ne kadar savaşa dönse de, ne kadar hassas olsa da yıkıcı değil yapıcı bir davranış biçimi sergilemeniz şart. Barışı sağlayan tarafı sizin olmanız gerekiyor arkadaşlar. Aynı zamanda e, kılıçlar zorlukları, mücadeleyi, savaşı temsil eder. E, kılıçası da sahip olduğunuz gücü. Bu yüzden var olan problemlerinizi çözmek için yeni yeni adımlar ve başlangıçlar yaşayacaksınız ve size çok güzel fırsatlar verilecek. Bu fırsatları e, değerlendirmeniz şart arkadaşlar. Bunu yaparken bütün yeteneklerinizi göstermeniz gerekiyor. Bu fırsat, verilen fırsatlar yıkıcı değil, size Tekrar bir şans olarak düşünebilirsiniz. İş hayatınızda, aşk hayatınızda her neyse bu fırsatları çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Bunu da söylüyor kartımız bize ama bizim için en önemlisi duygularımızla değil aklımızla hareket etmemiz şart arkadaşlar. Bu bizim için çok önemli ama her konuda zaferi ve başarıyı da yaşayacaksınız. Merak etmeyin. Kılıçası bunun altını çiziyor çünkü. Evet Akrep Burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim ki bu benim için çok önemli. Aynı zamanda Instagram hesabımdan da bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim. Ee, ya da aradığınız tüm cevapları, bulmak istediğiniz tüm cevapları ister yıldız ister tarot falından sizlere söyleyebilirim. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.